Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhabalar. Bugün sizlere yine çok pratik ve çocuklarınızın çok seveceği enfes bir tatlı tarifiyle geldim. Bir borcam dolusu saatlerce uğraşmadan hazırlayabileceğiniz, hazırlayıp hemen servis edebileceğiniz en kolay ve en lezzetli borcam tatlısı tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tatlımın yapımına geçmek istiyorum. İlk olarak kek hamurumuzu hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için uygun bir karıştırma kabımın içerisine dört adet yumurta ve bir su bardağı toz şekerimi alıyorum. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağı ölçüm iki yüz mililitre. Mikser yardımı ile yumurta ve şekerim beyazlaşıp köpük köpük olana kadar çırpıyorum. Bu aşamada ne kadar güzel çırparsanız kekiniz de o kadar yumuşak olur arkadaşlar. Bu kıvama gelene kadar çırptım. İçerisine bir su bardağı süt ve bir su bardağı sıvı yağımı da ekledikten sonra çok az bir miktar daha karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi ekliyorum. üç yemek kaşığı kakao, bir paket şekerli vanilin, bir paket kabartma tozu ve unumu ekliyorum. İlk etapta bir buçuk su bardağına yakın unumu ekledim ve çırpmaya devam ettim. Daha sonra bir miktar daha ekleyip çırptıktan sonra kek hamurumun kıvamını ayarladım. Un miktarı farklılık gösterebilir. Bunun için sizlere de kontrollü eklemenizi tavsiye ederim. Bu tarifimde toplamda iki su bardağından çok az bir miktar fazla un kullandım. Mikserimizin düşük devrinde yumurtamızın havasını söndürmeden bu şekilde çırpıyoruz. Dediğim gibi unumu kontrollü bir şekilde ekliyorum arkadaşlar. Son aşamada da kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Ben tatlımı hazırlamak için büyük boy dikdörtgen borcam kullanıyorum. Alt kısmına bir tatlı kaşığı tereyağı veya margarinimizi alalım ve güzelce yağlayalım. Sıvı yağ da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada ben borcamda hazırladım fakat sizler farklı tepsilerde, farklı borcamlarda veya farklı kalıplarda da hazırlayabilirsiniz. Yağlamış olduğum borcamın içerisine kek hamurumu güzel bir şekilde döküyorum. Her yerine eşit miktarda dağılmasını sağlıyorum. Tezgahıma birkaç kez vurarak önceden ısıtılmış yüz seksen yüz doksan derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Kekim çok güzel bir şekilde pişti arkadaşlar. Piştikten sonra soğumasını bekliyorum. Soğuduktan sonra üst kısmını çiziyorum ve orta kısımlarını bu şekilde çıkartıyorum. Çizerken kesinlikle dibine kadar inmiyorum. Sadece üst kısmını çiziyorum. Bu şekilde çıkartması daha kolay olduğu için çizdim arkadaşlar. Üst kısımdan bu şekilde almış olduğum kek parçalarını da en üst kısmını süslemek için kullanacağım. Orta kısmını tamamen boşalttıktan sonra muzlarımı içerisine bu şekilde diziyorum.
Borcamda köstebek pastada diyebiliriz bu tatlıya arkadaşlar. Bu şekilde muzlarımın hepsini diziyorum. Krem şantimi hazırlama işlemine geçiyorum. Tarifimde iki paket krem şanti kullanıyorum. Uygun bir karıştırma kabımın içerisine iki paket sade toz krem şantimi aldıktan sonra üzerine iki su bardağı soğuk sütümü ilave ediyorum. Mikserimle krem şantim koyulaşana kadar çırpıyorum. Bu arada sütünüz ne kadar soğuk olursa krem şantiniz de o kadar soğuk olacaktır arkadaşlar. Bu aşamaya gelene kadar çırptım. Bu aşamadan sonra tatlımın üstüne alacağım krem şantimi. Evinizde varsa damla çikolata da ekleyebilirsiniz arkadaşlar krem şantinin içerisine veya farklı çikolatalar da ekleyebilirsiniz. Ben sade hazırlamayı tercih ettim. Krem şantimin hepsini tatlımın üzerine alıyorum ve spatula yardımıyla güzel bir şekilde düzeltiyorum. Bu arada da kekimin üst parçalarını rondomdan geçirdim. İsterseniz elinizle de küçülterek hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde rondomdan geçirmiş olduğum kek parçalarımla kekimin üst kısmını tamamen kaplıyorum. Her yerini kaplayacak şekilde serpiyorum. Daha sonra spatula yardımı ile kek parçalarımın da düzelmesini sağlıyorum bu şekilde. Sıkılaşmasını ve düzelmesini sağlıyorum. Yapım aşaması sadece bu kadardı arkadaşlar. Bu aşamadan sonra dilimleyip servis edebilirsiniz. Ben tatlımı dilimlemeye geçtim. Her dilimlediğimde bıçağımı temizlemeyi unutmuyorum. Dediğim gibi hazırlayıp hemen servis edebilirsiniz. Toplamda yirmi dört kişilik bir borcam dolusu hazırlayabileceğiniz en kolay ve en zahmetsiz tatlı oldu.
Ben son olarak tatlılarımın üst kısımlarına Antep fıstığı tozundan birer miktar serperek süsledim. Süsleme aşaması tamamen sizlere kalmış. Direkt bu şekilde servis yapabilir veya farklı malzemelerle farklı şekillerde de süsleyebilirsiniz. Süsleme işlemimi de tamamlayıp tatlımın tadım testine geçmek istiyorum. Şimdi tatlımdan bir dilim çıkartarak sizlere yakından iç görüntüsünü ve tadım testi yaparak kıvamını da göstermek istiyorum. Ben de sizlere hemen hazırladım ve bu şekilde alıp gösterdim. Buzdolabımda hiç dinlendirmedim. Dilimlerinizde çok kolay bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Son aşamadaki tatlımızın iç görüntüsü de bu şekilde. Birlikte tadım testine geçelim. Yumuşacık kekiyle, içerisindeki krema ve meyvesiyle gerçekten herkesin lezzetine bayılacağı bir borcam dolusu da hazırlayabileceğiniz enfes bir pasta oldu. Kolaylığıyla ve yapım aşamasıyla gerçekten herkesi kendine hayran bırakacak bir tatlı oldu arkadaşlar. Çok vaktinizi almadan hazırlayabileceğiniz bir tatlı olduğunu düşünüyorum. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.